Nasıl buluyor? Ömer'i boğulmaktan kurtarabilecek mi Süsen? Süsen havuzdan Ömer'i çıkartıyor. Peki Ömer kendine gelecek mi? Yoksa Ömer'in ölme ihtimali var mı? Kardeşlerim de bizleri neler bekliyor? Asiye'ye yeni bir partner geliyor. İşte tüm detayları, neler bekliyor bizleri sizlere detaylı bir şekilde analiz edeceğim. Fikirlerimi, olacakları sizlere anlatmaya çalışacağım. Videomu dikkatli izlerseniz olacak olaylardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Haydi analizime geçelim. Süsen Ömer'in zor durumda olduğunu nasıl haberi oluyor? Süsen Ömer'i havuzdan çıkartıyor. Peki Ömer'e kalp masajı yapılıyor. Ömer kendine gelebilecek mi? Evet, tabii ki de Ömer ölmeyecek. Ömer kendine gelecek arkadaşlar. Peki Süsen'in bu olaydan nasıl haberi oldu? Gelen duyumlar yönünde Akif her şeyi söyledi arkadaşlar. Ve Süsen Ömer'in yerini bu şekilde buldu arkadaşlar. Ve Ömer tabii ki de ölmeyecek. Bu arada Asiye'ye yeni partner geliyor. Ekranda gördüğünüz oyuncu Asiye'nin yeni partneri Berk Bakioğlu Sarp rolüyle dahil oluyor. İki tane Sarp olacağı için büyük ihtimalle yeni dahil olacak olan Sarp'ın ikinci ismi olacak. Ve Sarp okula havalı bir giriş yapacak arkadaşlar. Motorla giriş yapacak. Yani Sarp karakterini de okulda göreceğiz. Bu arada sakalsız bir şekilde göreceğiz arkadaşlar. Normalde o oyuncu oynadığı projelerde sakallı oluyordu ama bu sefer liseli bir rolü canlandıracağı için sakalsız olacak. Ve gelen duyumlar yönünde ilk görüşte Asiye'ye karşı bir şeyler hissedecek. Asiye de ilerleyen zamanlarda Sarp'a karşı bir şeyler hissettiğini göreceğiz. Tam Sarp'la sevgili olduktan sonra Asiye'nin de aynı Doruk gibi veda edeceği duyumları var arkadaşlar. Sizce Asiye kardeşlerime veda mı etmeli yoksa devam etmeli mi? Videolarımdan haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın kardeşlerim severler. Şimdilik görüşürüz.